Sevgili dostlar, bugün sizlere pek çok arkadaşın sormuş olduğu bir suali cevaplandıracağım. Özellikle ve defalarca Yavuz Sultan Selim Han'ın 40 bin Alevi'yi katledip katlettirmediği sorusu geliyor. Buna bir cevap vermek istiyorum. Zira bu durum uzun süre ve çok eskiden beri dillendirilen bir husus. Ve bu sebeple de romanlarda, hikayelerde, filmlerde zaman zaman ve bazıları tarafından Selim Han'ın büyük bir katliam yaptığı ve kan dökücü olduğu, zalim olduğu anlatılır. Oysa tarih böyle değildir. Tarihi incelediğimizde, araştırdığımızda bunun böyle olmadığı da net bir biçimde ortaya çıkar. Bir defa neden böyle bir olay yaşandı? Önce bunun cevabını aramak lazım. Zira tarih sadece hadise değildir. Hadisenin evveliyatını, sebeplerini, neden ortaya çıktığını, neler yaşandığını bilmeden kişi neden böyle yaptı veya bu bir yapılanlar da abartı mı değil mi? Netice ne oldu, ne olurdu bunlar olmasaydı? Onun için tarih hep neden, niçin sorularının cevabıyla ortaya çıkar. Daha önce ben yine YouTube kanalımda Şah İsmail'in zulümlerinden uzun uzun bahsetmiştim. Ve bu arada bir iki hususa da değinmiştim. Şah İsmail'in Anadolu'da çıkarttırmış olduğu isyanlar. Ki bu isyanların iki tanesi son derece önemlidir. Şahkulu Baba Tekeli isyanı ve Nur Ali Halife isyanı. Bu isyanlarda 1510 yılı 12 yılı 2 yıl arasında devam eden, ortaya çıkan bu isyanlarda on binlerce insanımız hayatını kaybetti. Zira Şah İsmail Anadolu'yu bölmek, parçalamak, birbirine düşürmek, ardından da Osmanlı'nın zafiyetinden faydalanıp Anadolu'yu ele geçirmek istiyordu. Bazı tarihçilerin televizyonda böyle isyanların yok dediğini de duydunuz, duymuşsunuzdur. Bakın Şah İsmail tarihi, Rumlu Hasan'ın tarihinde bu isyanlardan da bahsediliyor. Yani sadece Osmanlı kaynaklarından değil, Şah İsmail'in kaynaklarında da bu isyanların çıktığı ve Anadolu'da korkunç zulümler yaptığı, daha doğrusu Anadolu'da pek çok kişilerin öldürüldüğü Şah kaynaklarında da, İran tarafındaki kaynaklarda da yazılıyor. Şimdi şöyle söyleyelim. Osmanlı'nın sadrazamı öldürülmüş. Osmanlı'nın generalleri öldürülmüş ve Anadolu'da on binlerce kişi hayatını kaybetmiş. Bu isyanları çıkaranlara kim çıkardı demezler mi? Bu teröristlere cezası verilmez mi? Yani Anadolu'da birileri ayaklanacak, binlerce insanı öldürecek ama bu öldürülenlere hiçbir şey yapılmayacak. Böyle bir tarihte onlara neden bunu yaptınız diye sorulmayan bir devir var mıdır? Olması için tek bir şey söyleyeyim size. Onların başarılı olması lazım. Anadolu'yu İran'a teslim etmesi lazım. O zaman kimse bir şey söylemez. Bunu mu istiyorlardı acaba? Böyle mi olsun diyorlardı buna karşı çıkanlar. Dolayısıyla Selim Han'ın onları cezalandırmasının birinci sebebi Anadolu'da isyanların müsebbipleridir. Yani kim yaptı bunları? Defter edin. Defter edin tabirini dikkate alın. Buna önem verin. Zira Selim Han evet bu isyanları Aleviler, Kızılbaşlar çıkarttı deyip de bunları yok edin demedi. Bu isyanlara sebep olanları Alevi Kızılbaşları tespit edin dedi. Kadılara bunları söyledi. Bakın sevgili dostlar, Kızılbaş tabirimi de kötülemek için söylediğimi zannetmeyin. Yine Şah İsmail tarihinde bunlar için kendileri bunu söylenir. Kızılbaşlar taktıkları için, Kızılbaşlıklar kullandıkları için, Kızılbaş ordusu, Kızılbaş askerleri diye kendileri yazarlar, kendileri anlatırlar. Burayı da dikkate alalım. Selim Han olaylara karışanları tek tek defter ettirdi. Ve bunların kimini sürgün, kimini öldürttü. En azıllarını, olaylara karışanların bir kısmını küreye vurdurdu gemilerde, bir kısmını ise sürgün etti. Bunların sayısı kaçtı? Bunların sayısı sadece İdris-i Bitlisi'ye göre 40 bindi. Oysa Selim Han döneminin onlarca kaynağı vardır. Onlarca o dönemle ilgili eserler yazılmıştır. Bu eserlerin hiçbirinde 40 bin tabiri geçmez.
İdris-i Bitlisi bunu neden kullandı? İdris-i Bitlisi Doğulu bir tarihçiydi, Doğulu bir alimdi. Yavuz Sultan Selim Han'ın katında çok özel bir yeri vardı. Kendisi Şafii'ydi. Güneydoğu'nun Osmanlılara geçmesinde büyük bir rol oynadı. Bu alim muhtemelen o bölgede Kızılbaşlara, Alevilere, İran taraftarlarına korku salmak için bu miktarı yüksek tuttu. Evet, kaynakların sadece birinde, diğerlerinde böyle bir şey yok. Dolayısıyla bu dönemi araştıranlar 40 bin tabirini ciddi tarihçiler, ilmi tarihçiler 40 bin tabirini neredeyse hiç kullanmadılar. Bunlardan bir tanesi işte Safevi Devleti'nin kuruluşunu da kitap olarak yazan, Oğuzlar kitabını yazan en ünlü tarihçilerimizden birisi olan Faruk Sümer Bey'dir. Faruk Sümer Bey bunu çok uzun bir şekilde yazıyor, anlatıyor ve buna asla katılmıyor. Hatta şu mütalayı yürütüyor bakın. Yavuz Selim'in meşhur seferine çıkmadan önce tehlikeli gördüğü 40 bin Kızılbaş'tan bir kısmını öldürtüp bir kısmını da hapsettirdiğine dair Osmanlı müverrihlerinin sözlerinin mübalağalı olduğu muhakkaktır. Bu kadar çok sayıda insanın öldürülmesi ve hapsolunması pek mühim bir mesele teşkil ederdi. Daha sonraki arşiv vesikalarının da gösterdiği gibi bunlardan ancak faal olanları öldürülüyor, hapsediliyor veya sürgüne gönderiliyordu. Bunu Osmanlı Gerçekleri kitabımda uzun uzun yazdım, anlattım. Bakın Faruk Sümer Bey bunu açıkça söylüyor. Hatta yabancı, belki Osmanlı düşmanları, tarihçiler bile bunun böyle olmadığını söylüyorlar. Jean-Louis Baquet Gramont diyor ki padişahın o tarihte 40 bin kişiyi kılıçtan geçirttiği iddiasını doğrulayacak hiçbir kanıtın bulunmadığını söylüyor. Günümüzdeki araştırmacılar bunu kabul ediyorlar. Dolayısıyla 40 bin sözünü alanlar biraz da Yavuz düşmanlığı, Osmanlı düşmanlığı yapmak için bunu kullanıyorlar. Tarih düşmanlıkla yazılmaz. Tarih ideolojiyle yazılmaz. Tarihi gerçeklere uyacaksın kim olursa olsun. Şah İsmail de olsa gerçeklere uyacaksın. Yavuz da olsa gerçekleri söyleyeceksin. Yavuz bu kadar zalim miydi? Yavuz bunları yapacak kadar kan dökücü müydü? Bunu da kime soralım? Buyurun Şah'ın tarihçisine soralım. Yani Ahsenü't Tevarihi yazan Rumlu Hasan, Şah İsmail tarihçisi, kendisi aynı zamanda Şia mensubu. Bakın o Sultan Selim Han'ın İran'a girdiği zaman Dergüzü'ne yöneldi. Sultan Selim oradan Tebriz'e geldi. Şehrin bazı ileri gelenleri tarafından karşılandı. Sultan Selim onlara saygı gösterdi. Yani şehrin ileri gelenleri geliyor, onlara ikramda bulundu. Atalarının ve dedelerinin hayalinde olanaksız olan görüntüyü kesin olarak kendi gözüyle gördü. Hasan Padişah Camii'ne gitti. Burada namaz kıldı. Hutbe okunurken padişah adına geldiğinde hatip Sultanoğlu Sultan Muzaffer İsmail Bahadır Han dedi. Rumlular onu öldürmek istediler. Sultan Selim dili alışmıştır diye öldürülmesine izin vermedi. Selim Han'ın neredeyse Tebriz'de tek bir kişinin kanını dökmediğini, Şah İsmail ben Sünniyim diyen herkesi öldürtürürken Selim Han'ın hiç kimseye dokunmadığını öve öve anlatıyor. Demek ki böyle bir zalimliği de yok. Peki devleti tehlikeye düşmüş iken, devleti bölünme raddesine gelmiş iken, devletinin İran Anadolu'yu elinden almak üzereyken Selim Han'ın ne yapması lazımdı sevgili dostlar? Bakın bunu da yine Cumhuriyet tarihimizin en önemli tarihçilerinden, kendisi aynı zamanda CHP milletvekilliği de yaptı, İsmail Hakkı Uzunçarşılı Bey ifade eder. Yani İsmail Hakkı Uzunçarşılı ciddi bir tarihçimizdir. Ama Selim Han'ı aklamak için çalışacak biri değildir. Bakın tarihi nasıl yorumluyor? Ona da dikkat edelim. Tarihi olayları vesikalara dayanarak incelemeden hüküm verenler Yavuz Sultan Selim'in hükümdar olduktan ve şehzadeler meselesini hallettikten sonra Şah İsmail ile muharebeden evvel Anadolu'daki müfrit kızılbaşların idam veya hapis olunmasını sebepsiz bulurlar. Ve Sultan Selim'i muaheze ederler. Yani Sultan Selim'i tahkir ederler. Sultan Selim'i tenkit ederler diyor. Halbuki vesikalarla gösterilen olaylar göz önüne alınacak olursa padişahın ne kadar isabetli hareket ettiğini ve bütün bu işlerde başrolü olan Şah İsmail üzerine giderken gerisindeki tehlikeyi bertaraf etmek istediği görülür. Sultan Selim Han'ın son derece bir hükümdar gibi hareket ettiğini, yerinde hareket ettiğini, şayet bu müfrit terörist grupları ortadan kaldırmasa arkadan büyük bir gücün kendisini vuracağını ve iki ateş arasında kalacağını net bir şekilde beyan eder. Hatta bu sebeple Selim Han Sivas ile Kayseri arasında 40 ordusundan 40 bin kişiyi ayıracak ve orada bırakacaktır.
Neden? Zira Anadolu'da Selim Han bir Alevi Kızılbaş katliamı yapmadı. Hala Anadolu'da gruplar var. Zira bu geride kalanlar yine üzerine saldırabilirler. O sadece müfrit olanlarını cezalandırdı. Bir de Anadolu'da 40 bin Alevi'nin katledildiğini düşünelim. Şimdi o dönemde tapu tahrir defterleri var. Elde belgeler var. 40 bin kişinin öldürüldüğü zaman bunların bu vergi defterlerinin, vergi veren insanların mutlaka kaynaklara yansıması, görülmesi gerekirdi. Ben Tokat üzerine, Amasya üzerine çalışmalarda bulundum. Sivas üzerine çalışan çok arkadaşlar var. Bu dönemde Anadolu'daki şehirlerin nüfusu 10-15 bini geçmiyor. 10-15 bini geçmiyor. Şayet 40 bin kişi öldürülmüş olsa en az 4 tane şehir halkının ortadan kalkması gerekirdi. Halbuki bu tapu tahrir defterleri üzerindeki incelemelerde böyle bir neticeyi görmek de mümkün olmuyor. Dolayısıyla yani sadece yazılan kaynak eserlerde değil, tapu tahrir defterlerinde de bu nevi bir katliamın yapılmadığı, bu kadar insanın ortadan kaldırılmadığını net bir şekilde görüyoruz. Dolayısıyla sevgili dostlar, hadiseleri tarihlerin ışığında, kaynakların ışığında objektif olarak dikkatli bir şekilde değerlendirmek lazım. Ancak o zaman Selim Han'ın maksadı, Selim Han'ın niyeti hakkıyla anlaşılabilir. Öyle Alevi katliamı yaptı, Anadolu'da Kızılbaşları kesti diyerek neticeye varılmaz. Şahkulu Baba Tekeli isyanını bilmeden, Nur Ali Halife isyanını bilmeden, Alevi isyanlarında Anadolu'nun kan ve ateş deryasına düştüğünü görmeden Selim Han'ın yaptıklarını tenkit etmek bir anlamda hadiselere sadece tek bir pencereden bakmak olur, ideolojik bakmak olur, insanı farklı noktalara, farklı yerlere götürür. Asla böyle değerlendirmemek lazım. Selim Han da asla bir katliam hareketi yapmamıştır. Hadiselere karışanları kadıların tespitiyle defter ettirmiştir. Onların cezasını, sadece onların cezasını vermiştir. Yoksa bugün Anadolu'da Alevileri yok etmiş olsa aynı görüş mensupları olmazdı.
Böyle Alevi-Sünni karışıklığı çıkartmak isteyenler, birbirlerine yeniden düşürmek isteyenler, dış güçler ve birileri bizi her zaman birbirine düşürmek isteyenler bu hadiseyi kullanmak isterler. Bunlara karşı da uyanık olmak lazım. Tarihi doğru bir şekilde öğrenmek lazım. Yoksa Osmanlıların sonraki dönemlerinde de Aleviler Anadolu'da hep vardı. Hiçbir zamanda da bir katliam hareketleri asla olmadı. Bunu böyle bilelim. Selim Han'ı da doğru bir şekilde tanıyalım diyorum. Hepinize muhabbetlerimi sunuyorum sevgili dostlarım.